Şu anda <clears throat> birey ve toplum psikolojisi üzerinde 31 Mart'ta Mısır, İngiltere ve Fransa'da yapılmış bir epidemiyolojik çalışma var, alan çalışması. Oradan çıkan sonuçta toplumun %70'inde klinik seviyede kaygı, korku hissi yükseldi tarzında bir şey araştırma çıkmış. Yani bütün bu doğudan ve batıdan iki kültürde de insanların %70'i bununla ilgili neredeyse uzman yardımı alacak derecede kaygı, korku hissettiğini söylüyor. Bu şey, yani biz de aynı şekilde şu anda Türkiye'de bunu hissediyoruz şey olarak. Yani insanlarda ciddi bir korku var. Hatta yani bir kişi Covid tanısı koyulduğu için intihar etmiş mesela. Başka birisi de birisi yüzüne karşı hapşırdı diye bıçaklamış, beni öldürmek mi istiyorsun diye. Yani bu şekilde böyle anormal davranışlar, yani paranoya kadar giden durumlar ortaya çıkmaya başladı. Bu yani Covid'den çok Covid'in korkusu insanları olumsuz etkileyecek neredeyse. Öyle deniyor ama bu böyle krizlerde zaten genelde büyük ölçüde bu salgınlarda salgın korkusu salgından daha çok zarar veriyor. Sosyal hayata, bir kişinin kişi hayatı da bağışıklık sistemini bozuyor mesela. Stres, korku, kaygı, depresyon varsa bağışıklık sistemi baskılanıyor. Baskılanan bağışıklık sisteminin sonucunda da kişi hastalığa aday hale geliyor. Daha kolay mikrobu kapıyor. Daha kolay hasta oluyor. Vücut bağışıklık sistemi zayıfladığı için hastalığı yenemiyor. Tabii şimdi devamlı bu konunun konuşulması özellikle duyarlı kişilerde kaygıyı artırıyor. Yani bir kimse 60 dakikanın 50 dakikası devamlı bunu düşünüyorsa o kimse artık yani korku başlamış demektir. Hani artık normal bir korku, rasyonel bir korku değil de koronafobi dediğimiz hastalık derecesinde bir korku ortaya çıkmış demektir. Yani 60 dakikanın 50 dakikası bunu düşünüyorsa bir insan, bunu düşünen insan ne yapar? Böyle düşündüğü zaman aşırı o korkuya karşı aşırı duyarlı olur. Yani gelen herkesi sanki virüs bulaştıracak gibi kaçınmalara başlar. Hiç kimseye dokunmamaya çalışırken normal yapması gereken rutin işleri de, yani günlük işlerini de ihmal eder yapabileceği. Halbuki rutinden kopmamak gerekiyor böyle durumlarda. Sosyal mesafe bu geçici bir süre olursa insan buna katlanır ama uzun sürerse problemler başlamaya çalışacak. Yani insanlar arasındaki mesafe uzadıkça duygular da uzaklaşmaya başlıyor. Onun için sosyal mesafeyi açalım ama Ruhsal mesafeyi daraltalım diyoruz onun için. Yani eğer kişi duygusal olarak, psikolojik olarak mesafeyi de sosyal izolasyonu psikolojik izolasyona çevirirse yalnız kalır. Yalnız kalınca insanlara güveni zayıflar. Güven zayıflayınca da korku ortaya çıkar ve her şeyi tehdit gibi algılamaya başlar. Yani insanın yalnızlaşması gibi bir sonuç doğurur bu orta ve uzun vadede. Yani zaten modern insanın en büyük sıkıntılarından birisi yalnızlıktı zaten. Ona öyle bir sonucu doğuracak. Bu da depresyona aday hale getiriyor insanı. Yani bu nedenle burada sosyal mesafe konusundaki dünya Covid-19 raporu var Çin'in. Raporda şu cümle yazıyor bakın, diyor ki biz pandemiyi diyor sosyal izolasyonda değil sosyal işbirliğiyle yenebiliriz diyor. Sosyal işbirliği nedir? Sosyal mesafe olacak ama rutin işlerimizi aksatmayacağız. Sosyal ilişkilerimizi işte bu online ilişkiler, dijital toplantılarla yahut da yani ona mesela sıla-i rahim bile online olabilir. Ya psikolojik izolasyon gibi algılanmalı. Sosyal olarak izole edebilirsiniz yani durumlara göre bir karantina. Ama psikolojik izolasyon olursa kişi terk edilmişlik duygusu yaşar, çaresizlik duygusu yaşar, yani belirsizlik duygusu yaşar. Bir diğeri de asıl korkular kuşatılmışlık duygusu yaşar. Her taraftan düşman geliyor, virüs düşmanı, öldüreceğim, öleceğim, öleceğim diye kuşatılmışlık hissi. Hani akrep vardır, kuşatılmışlık duygusuna girince akrep etrafını ateşle sardığınız zaman kendi kendini zehirler akrep. İnsanda da var ondur. Ümitsizliğe kapılıp kuşatılmışlık duygusuna girerse kişi intiharı düşünmeye başlıyor bu sefer. Bu aile içerisinde pozitif iletişime ihtiyaç var. Yani böyle negatif tarafları vurgulamak yerine pozitif tarafları birbirimizin yani kişilik, olumlu kişilik özelliklerini ortaya çıkarıp takdir, övgü, onay sözleriyle yaklaşmak lazım. Birbirimizin kusuruyla uğraşma zamanı değil, hatta iki kavramı, iki değeri hayata geçirmek. Biri şefkat, diğeri nezaket. Şefkat ve nezaket iki değeri bu kişi hayata geçirirse insan ilişkilerinde mesela eşine, çocuklarına daha şefkatli davranmak ve daha nazik davranmam lazım diye düşünerek hareket ederse herkes birbiriyle, bunun sonucunda ne olur? İletişim daha sağlıklı olur. Birbirlerini incitici, kırıcı yönlerini değil, birbirlerine destekleyici, kabullenici, yani onlara güven duygusu oluşturacak, evi güvenli alan haline getirecek bir ortam oluşturulabilir. Ama şefkat ve nezaket değerlerinin yaşatılması gereken bir zamandayız şu anda. Yani aile içerisinde böyle durumlarda zaten hani biz aile içerisinde birlikte zaman geçirmeyi hep Vurguladığımız bir şeydi. Böyle aile, işte son sığınak aile, evlilik okulu, bütün bu programlarda ısrarla vurguladığımız şey aile içi iletişim, birlikte zaman geçirmek. Yani üç şey vurgulanıyor bak, birlikte zaman geçirmek ve ikincisi takdir, övgü, onay sözlerinin kullanılması. Üçünde hayattaki paylaşabilmek şu anda. Mesela diyelim evdesiniz, nitelikli beraberlik. Aynı ev ortamında olmak değil. Hiç olmazsa bir günün yarım saatini bir ortak bir araya gelip mesela bir kitap alınır. Sırayla herkes yarımşar sayfa bir kitap okur mesela. Ve o kitapla ilgili herkes fikrini söyler, konuşulur. Böyle aile içi oturumlar yapabilecek, aile içerisinde paylaşımların olduğu, yani aile içi bir meclis gibi bir yapının oluşturulduğu bir şey kurulursa aile içerisinde aidiyet duygusu artar. Yani şu anda ailede aidiyet duygusunu artırmak için bir fırsat önümüze çıktı. Bu fırsatı iyi kullanırsak çocukların özellikle aileye aidiyet duygusu artar. Ergenlikten sonra mutluluğu dışarıda aramaz çocuk. Ailenin önem verdiği değerleri benimsemeye başlar. Ama anneye babaya katlanan bir çocuk büyütüyorsak, sessiz, sakin ama içinden hem sevgi var hem öfke var. Yani anneye babaya katlanıyor gibi. O çocuk ergenliğe girdikten sonra ilk fırsatta eve uğramayan bir çocuk oluyor ya da dışarıda mutluluğu arayan bir çocuk haline geliyor. Yani bu nedenle biz burada şey yapmamız lazım. Yani bir fırsata dönüştürmek için aile içindeki iletişimi, böyle paylaşımı, takdir, övgü, onay sözlerinin kullanılmasını, yani ilgi alanları neyse çocuğun ilgi alanına bakacaksınız. Annenin babanın ilgi alanına bakacaksınız. Mümkün ortak ilgi alanları varsa onunla ilgili. Yoksa bazen birinin ilgi alanı, bazen diğerinin ilgi alanı. Yani ilgi alanlarına göre paylaşım yapmak şeydir şu anda. İşe yarar, faydalıdır. Yani o paylaşım esnasında kişiler birbirlerini daha iyi tanıyorlar. Birbirleriyle ilgili yani bir iletişimde altın orta nokta kuralı vardır. Bak, bir adım diğer atar, bir adım karşı tarafa atar, ortada buluşulur.
Evet.
Onu yani uzlaşmacılığı öğrenme zamanı şu anda. Ailede paylaşımı, uzlaşmacılığı, böyle minnettarlığı, şu teşekkür etme kavramlarını kullanırsak ailede yani aileyi bir güvenli ortam haline getirmiş oluruz. Güvenli alan haline gelir. Ve burada daha sağlıklı çocuklar yetişir. Ya bu nedenle hangi yaş grubunda olursa olsun bu kurallar geçerli. Onu söyleyebiliriz. Yani böyle durumlarda işte biraz önce söylediğim gibi yani bu aile içerisinde birbirlerine şu anda fiziksel olarak mesafeli de olsa birbirlerine yalnız olmadığını hissettirmek gerekiyor. Yani böyle durumlarda bu zorluğu beraber aşacağız duygusunu yaşatmak gerekiyor. Eğer bu duygu olursa insan kendini yalnız hissetmezse korkusu azalır, Güveni artar ve daha dayanma gücü de artar. Yani bu aslında biz bu tarz travmalara geliştiren travma diyoruz. Bak aslında bu olay yaşanıyor, bir acı çekiliyor. Toplum olarak, aile olarak bazı zorluklar katlanıyor, ekonomik zorluklar var, işler, birçok iş yerleri kapandı. Bu zorluklar var ama böyle durumlarda dayanıklı olanlar başarılı oluyorlar. Yani bu acı çekmek hayatta değişimin bir parçasıdır. Gelişmenin bir parçasıdır. Acıdan korkmamak lazım. Zora talip olup bunu nasıl aşarım, bunu nasıl iyi, hayırlı, iyi, güzel şeye çeviririme odaklanmak gerekiyor. Böyle acaba ve keşkelerle vakit geçirirsek zaman ve enerjimizi kaybederiz. Tabii şimdi burada manevi olarak kişinin sağlam inancı olan kişiler böyle durumlarda şanslı oluyorlar zaten. Sağlam inancı olan kişiler, yani kişinin artık hangi inanç sistemine aitse zihinsel sığınağı mı var, koruyucu melek anlayışı mı var? Yani bu, yani ama asıl bizim dinimizdeki bu tevhid inancı böyle durumlarda en güçlü bir sığınaktır şu anda. En büyük hayata anlam katan ve hayata teselli veren bir kavramdır. Mesela tevhid gücünde ne vardır? Allah şah damarımızdan bize daha yakındır diyor. Yani her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden, her şeyin anahtarı onda olan ve bana yardım edebilecek bir güç var duygusu insanda. Yani şu andaki insanların Müslümanım diyorlar ama mümin olan insan az. Gerçek iman varsa, ya gerçek iman tevhid dönüştürür, tevhid teslim, tevekküle götürür insanı. Allah'a vekalet, vekil tayin edebilir. Allah'a güvenebilir insan. Yani şu anda inanan, ben inanıyorum, ben Müslüman diyen birçok insan inanıyor ama güvenmiyor Allah'a. Bu o inancın zayıf olduğunu gösterir. Yani onun için bu böyle bir kaderin insanlığa verdiği bir şey. Manevi bunun arkasından birçok ölümle yüzleşmek, böyle varoluşu sorgulamak gibi durumlar ortaya çıktı. Yani insanlık ilk defa bu gafletten uyanacak. Yani iyi niyetli olanlar gafletten uyanacak. Kötü niyetli olanlar zaten onların kalbi mühürlenmiş, görmezler onlar. Onlar bilmez, anlamaz diye düşünmek lazım ama büyük çoğunluğun insanın şeyiydi böyle. Yani böyle muhayyer, böyle ne yapacağını bilemiyordu, şaşkındı. O şaşkın insanların varoluş hakikati keşfetmelerine vesile olacak. Yani sağlam inancı olanlar şanslı böyle durumlarda. Çünkü Allah'ın izni olmadan hiçbir yaprak kımıldamaz. Yani tevhid inancında biliyorsunuz. O halde biz elimizden tedbir olarak elimizden geleni yapacağız ama tevekkülü ondan sonra yapacağız. Önce tedbir, sonra tevekkül. Bunu yapabilirsek eğer burada ümitsizlik, karamsarlık oluşmaz. Çünkü Allah'ın rahmetinden ümit kesmek gibi bir durumla yaşamamış oluruz. Bu da sağlam inancın faydası tabii böyle durumlarda. Sağlam olmayan inançlar tabii çeşitli böyle bir çaput bağlayarak vesaire kendilerini korumaya çalışıyorlar ama onlar kendilerini kandırma yöntemi o.
Onlar değil ama asıl tevhid inancını şu anda nedir diye yaşatma zamanı, onu diyebiliriz. Bu bence bu bir şey, çileli zor bir dönem geçiyor insanlık ama bunun meyveleri, yani böyle zor durumlarda zaten insan sabreden insan böyle durumlarda iki sihirli kelime var. Biri sabır, biri şükür bak. İnsan özellikle yani böyle musibetler, belalar geldiği zaman bir insan sabreden bulursa fazla durmaz. Musibetler, belalar evimize misafir olarak gelir. Eğer sabredersek fazla kalmazlarmış. Aynı şekilde nimetler de misafir olarak gelirler. Şükrederlerse kalırlar. Şükretmezsek giderler. Böyle bir gizli psikoloji yasası var. Evet, bu gibi bunları sabır ve şükür sihirli kelimelerini kullanalım. Bu bizi hem teselli eder hem de yaptığımız işin anlamını düşünmüş oluruz. Teselli bulmuş olur, rahatlamış oluruz. Bunları söyleyebiliriz.